Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. İlk birinci bölümümüzden başlayacağız. Buraya geçelim. Gereksiz. Hemen 5 canla başlayalım. Canım bitene kadar oynayacağım ya da 15 dakikaya kadar canım bitmezse canım bitmeden devam edeceğiz.
Oğlum abi gidecekseniz gidin ki daha gün geriden gelmeyin.
Ben bu oyunda biraz proyum.
Namaz kılar bizi hazırlanak da yavrum annen de çıksın. Halbuki adam gider oradan ha.
Ay. Tüh, saat kaç? Tamam.
2'de 3'te gider belki adam ha.
Arkadaşlar babam bir kişilerle konuşuyor.
Ben doğru diyorum ha, adam gider ha, ayıptır ha, birkaç gündür adamı arayıp dile bak beklemiş uçak ha gitmiyor.
Çat. Evet.
Ya
Fişek gibi gidiyoruz. Fişek gibi. Denk denk. Alo. Ne oluyor? Çok saçma bir şey oluyor ve geçtik. Şuradan geçeyim. Çan. Bon. Yaz. Bu video 10 dakika olabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Ya da ben uzatayım bir şekilde. İnşallah uzun çekeriz. Tüh. Nasıl ben öldürdüm? İmkansızı başardım herhalde arkadaşlar. Şu canavarı tekrar yanlış yaptım ben. Bunun şeyi bu bak. Şöyle yapacağım. Şunu biraz daha. Şimdi sürekli sürekli zıplat. Şimdi gelecek. Gelsin. Tüh, olmadı. Şimdi koş koş. Nasıl ya? Ben bu bölümü çok muhteşem yapıyordum. Aha muhteşem bir şekilde de zıpladım. Zıplayamıyoruz. Ha, ortasında. Şuradan zaten zıplamayacağız. Çünkü şu canavarı yıldızı almadık. Hızlı hızlı hızlı. 2 dakika olmuş. 2,5 dakika olacak. Sen ve oldu. Şimdi bu bölümde böyle geçiyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden çok güzel oynadığım için biraz hatta hacker'ım. Çok iyi oynuyorum. A'da bir oha. Oha durun. Özür dilerim de arkadaşlar. Yani nasıl ya? Canım bitiyor. Hızlı. Birkaç bölüm sonra öleceğim. Canım bitecek. Acaba ben bu dondurma zaten.
Canlı yayın yapacağım ve bu Red Ball 4'ün bütün bölümleri tekte bitirmeye çalışacağız.
Şey yapar.
Bir ben bunu şey yapayım. Biraz bir para getireyim. Zaten onu sıfırlaya sıfır diye ben oynarım. Ne güzel sonsuz canlı. Çünkü şunu da öldürdüm. Böyle hızlı hızlı tamamdır. Şu araba gelsin. Keşke bu araba son hızlı gitse gelse bir de. Çok yavaş çünkü. Ben işimi sağlama bırakacağım. Zaten canımız var.
Ben yarın öbür gün al senle.
4 dakika olacak. Daha doğrusu olmuş.
Ben yarın
Şöyle. Çok hızlı ya, çok yavaş. Şöyle. Bismillah. Nasıl? İki saat şimdi ben bununla uğraşacağım biliyorum. Ya 3 kere deneyip yapamazsam video durduracağım diyecektim de yaptık.
Az da olsa iyisin yani.
Aa, yastık düştü. Fişek gücümün. Pıt pıt hop hop hop. Hoppala. Oh tüh, yapamadım. Bu da başarı verseydi vereydini. Kaç özür dilerim bu arada. Nasıl ondan gelmedi? Bu niye gelmedi? Abone olup like atmayı unutmayın. Kısa süre içinde 20 abone olmak istiyorum ama kimse abone olmuyor. Arkadaşlar oyun videoları yüzünden mi abone olmuyorsunuz? Ben oyun videosu çekeceğim yani.
Vay anam.
Biliyorsunuz ben para için video çekmiyorum. Eğlence için çekiyorum. Evet. Bunu herkes bilmesi lazım. İlk videomdan izleyen herkes bunu bilir. İlk videomu. Çok heyecanlıydım. <laughs> Hala aklımda. Aslında çok uğraştım da. Ama bir hafta video açmamış. Abim bir türlü yapmadı. Neyse o konuları açmıyorum. O kişisel konular. Piyo. Evet uçtuk. Canavar. Selamun aleyküm. Allah aleyküm selam yazmayı unutmayın. Aleyküm selam yazan herkese kalp atacağım. Tabi bugün yorumlara da bakacağım. Hiç bakmadım çünkü. Yorum yazan da yok da. Neyse biz bakarız. Aleyküm selam yorumlara yazanlara kalp atacağım hepsine ve yorumunu beğeneceğim.
Şimdi dönüşte motordan dönüşte ben Yastığı koymuş.
Direkt hızlı.
Geçerim. Giden
Ay yine 2 Robux. Biraz önce 1 Robux değil miydi? Bu yalan. Sadece Google'da iki yerden bu oluyor.
Göktürk erkeği hazır mıdır o?
Robux kazanma. Bana ya hazırlayabiliyorsun.
O da video çekiyor.
Hızlı. Tüh. Yandık.
Bu kuşum güzeldir işte.
Hızlı.
Çok güzel böyle. Beyazı güzeldir.
Hızlı. Oo! Ölüyordum. Çok kötü. Şöyle çat. Abicim bir dur. Heh.
Bir hocam.
Şöyle ben şunu yapmayı sevmiyordum ama işini basitleştiriyor. O yüzden. Tüh, ölüyordum, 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 ölüyordum. Zaten daha burada ölecek bir yer yok. Ben burada ölmüşlüğüm var aslında. Oynarken. What? O nasıl olmadı ya? Olması lazımdı. Benim bildiğim böyle oluyor yani. Farklı türlü olmuyor. He. Şimdi üstüne bunu getireceğim. Ben herhalde biraz önce üstüne getirmedim. Hani oradan kutuyu çıkartabilseydim şu anda videoyu 25 saat sonra başlatacaktım durdurup herhalde. Onun şaşkınlığını bütün her yere aktaracağım. Tabii bismillah. Hızlı. Ay hızlı. Su. Su. Şöyle. Başladım ki canımız fullensin. Mesela bu hile değil, bu taktik. Yani ben hile yapmıyorum. Ama ben onu yapayım dedim de videoda değil. Aslında reklamla hile yapmak da hile değil ya. Ama her şey bedava oldu reklam. Bu oyunda ama öyle bir şey yok. Yani emek lazım. İlla emek. Çünkü yıldız almak için emek lazım. Tamam, bölümleri açabilirsin. Ama buradaki yıldız, buradaki almak lazım. İlla. Bir süreli bölümü de bitiririz. O da altın yapmaya çalışacağım. İlk bir ben düz geçerim hepsini. Yani elimden geldiğince hızlı. Şöyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle fişek gibi uçarım. Sünger gibi kaçarım. Fişek gibi koşarım. Sünger gibi kaçarım. Bunu döveceğiz yani. İlk başta 15, 80, 100 mü deneyişte geçmiştim. Biraz daha arkadaşlar, ben makine bir haberiniz olsun. Ay. Bir daha baştan. Şu yıldızı almak için skorumu bile şey yapabilirim. Aslında sonradan geri dönmüştü de. Ben çok de şimdi Uçacağım, uçacağım, uçacağım. Pat. Bence bunu bak. Hatta son makinesi sesi geliyor, bir saniye. Bir saniye. He. Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Şuradan zaten öldüğümde ya da sonra arkadaşlar neyse reklam izlemeyelim. Bugünkü videomuzda bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar selamun aleyküm selam yazana dediğim gibi kalp atacağım. Görüşürüz. Bay bay.